Yine ayın bu. Esresi var. İ. M.
Eşi Sümeyye Hatun ilk İslam şehitlerinde ünvanı almıştır. Yine Habbab bin Eret yanmakta olan kıpkırmızı.
Ahiret için hazırlık yapmayanlar ölüm anında gerçekleri görecek ve Allah'ın emirlerini yapmak için dünya hayatında geri dönmek isteyeceklerdir. Ancak iş işten geçmiş olduğu için bu istek kabul edilmeyecektir.
تعبان من يوم غيابك.
Sevgili Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kıyamet gününde insan dört şeyden sorguya çekilmedikçe Allah Celle Celaluhu huzurundan hiç kimse ayrılamayacak. Hep beraber. Bir,
Ömrünü nerede geçirdiğinden.
ömrünü nerede geçirdiğinden.
Ömrünü nerede geçirdiğinden.
İki, vücudunu nerede yıprattığından.
İki, vücudunu nerede yıprattığından.
Üç, malını nerede kazanıp nerede harcadığından.
Üç, malını nerede kazanıp nerede harcadığından.
Dört, bildiği ile ne amel ettiğinden.
Dört, bildiği ile ne amel ettiğinden.